Selam canlar. Bugün sizlerle orijinal kitabımızın logaritma fonksiyonu grafiği test 5 ile karşınızdayım. Şimdi birinci sorudan başlayarak çözeceğiz. Buradaki testimizde 6 tane soru var. Onun dışında soru yok. İlk önce şunu hatırlayalım. Soruların hepsinde aynı şey var. O da şu. Asimptot neydi? Logaritmalı ifadenin fx gx olarak yazalım şuraya. Logaritma fx tabanında gx. Şimdi ne demiştik? Fx ile gx fonksiyonları büyüktür 0. Fx'imiz birden farklı olması gerekiyordu. Bu kurallara uyarsak tanımı gereği logaritma sorularını çözüyorduk. Eğer ki gx'i 0 yapan değer burada bizim neyimiz? Asimptotumuz. Asimptot da peki ne oluyor? İfade ya eksi sonsuz ya da artı sonsuz ve asimptot nasıl olmuş oluyor burada? Düşey asimptot halinde olmuş oluyor. Mesela birinci soruya baktığımızda logaritma 2 tabanında x 2 x eksi 5 verilmiş. Burayı sıfırlayan değerimiz ne bir kere? 5. 5'te x 5 gördüğümüz yerlerde eksi 5 asimptot. Burada asimptot 0. Burada yatay asimptot. Burada eksi 5. Burası da gitti. Burada da neden yatay asimptot? Burası düşey asimptot. Daha sonrasında bir de şunu gerçekleştirelim. Logaritma 2 tabanında 1 neye eşitti? 0'a eşitti. Yani 2 üzeri 0 çünkü ne olması gerekiyordu? 1. Burada logaritma 2 tabanında 6 eksi 5 nedir? 0'dır. Buradaki 6 değerimiz bizim x değerimiz değil midir? X 6 iken fx'in değeri ne gelecek? 0 gelmiş olacak. Fx'in değeri 0 gelmiş olacak. Yani x ekseni nerede kesecek? 6'da. O zaman cevabımız birinci soru için çok kolaydı. C şıkkı demiş olacağız. 2 ile devam edelim. İkinci soruda ise biraz önce çözmüştüm soruyu da kalmış. Şöyle logaritmayı kendimiz oluşturacağız ve burada ifade orijinden geçmiyor. Buraya dikkat edelim. Orijinden geçiyor diye zaten soruda vermemiş. Eksi 1 bizim neyimiz? Düşey asimptotumuz. Logaritma a tabanında x artı b vermiş ya. X yerine eksi 1 yazarsak ifademiz ne oluyormuş? 0'a eşit. O zaman b'si kesinlikle ne olması lazım? 1. Logaritma a tabanında x artı 1 şeklinde yazabilirim. Bakın x'in yerine eksi 1 yazarsak düşey asimptot. Peki 2 yazdığımızda x'in yerine 2 yazdığımızda F2'nin değeri ne gelmiş oluyor? Eksi 1. Bakalım. X'in yerine 2 yazıyorum. Logaritma a tabanında 2 yazdığımızda 2 artı 1 3 geldi ve buranın eksi 1 olduğu söylenilmiş. A üzeri eksi 1 o zaman neye eşittir? 3'e. Buradan A'nın ben 1 bölü 3 olduğunu ne yapabilirim? Kolaylıkla söylerim. Daha sonrasında F8 sorulmuş. Şimdi logaritmamızı yazalım. Fx A tabanında, yani logaritma A tabanında 1 bölü 3'ü 3 üzeri eksi 1 şeklinde. Burayı da ne yapacağım? X artı 1 şeklinde yazacağım. Bunu böyle yazmamın sebebi ise tam olarak şu. Normalde ben burayı 1 bölü 3 şeklinde de yazabilirdim. Ama 3 üzeri eksi 1 yazıp işimi kolaylaştırmak istiyorum. Eğer ki F8 değeri için, pay kısmındaki F8 için logaritma 3 tabanında eksi 1 ne gelecek? 8 artı 1'den 9. 9'u nasıl yazıyordum? 3'ün karesi şeklinde. Peki ne oluyordu burada? Buradaki kuvvet 2 başa düşüyordu ve pay kısmına. Buradaki kuvvet ise payda kısmına düşüyordu. F8 için o zaman şöyle diyebilir miyim ben? 2 bölü eksi 1 çarpı logaritma 3 tabanında 3. Tabanla ifade birbirine eşit olursa 1 geliyordu. 2 bölü eksi 1'den buranın cevabı eksi 2 geldi. Devam edelim. Aynı fonksiyonu tekrar yazıyorum. Logaritma 3 tabanında eksi 1. Buraya da x artı 1 diyorum. X gördüğüm yere bu sefer ne yazmam gerekiyor? Eksi 2 bölü 3. Burası fx'imiz, şurayı yukarıya alalım. Fx'imiz şu şekilde geldi mi? Logaritma 3 tabanında tekrardan eksi 1. Burası eksi 2 bölü 3 artı 1'den burası da 3 üzeri eksi 1 mi geldi? O zaman burası neye eşittir? 1'e eşittir. Buraya da 1 dediğimizde eksi 2 bölü 1'den cevabımız eksi 2, yani A şıkkı gelir. Burada 3. sorumuzda devam edelim. İlk önce şunu hatırlayalım. Eksi 4 nedir? Düşey asimptotumuz. Eksi 4'ü aldım. Eksi 4 için düşey asimptot dedik. Daha öncesinde şunu sizlere söylemek istiyorum. Türev kısmında düşey asimptot, yatay asimptot, eğri asimptot, eğik asimptot türev kısmında veriliyordu. Ama artık bunlar verilmiyor. Verilmediği için bu sorularda tam anlamıyla sizlere ifade edemiyoruz. Eksi 4'ün sadece burada düşey asimptot ifadenin şu kısmını 0 yapan değerlere bakacağız. O zaman buraya baktığımızda E şıkkı, C şıkkı ve D şıkkının gittiğini ne yapabilirim? Kolaylıkla söyleyebilirim. Eksi 4'te ne oldu?
Düşey asimptot. O zaman A ile B doğru. Şuraya geldiğimizde şurası 0'a 3 noktası mıdır? 0'a 3 noktası olursa A şıkkı için yazıyorum. Logaritma 4 tabanında 0 yazarsam 4. Sonucum ne geldi? 1 geldi. Burası ne olması gerekiyordu? 3. A şıkkı da gitti mi? Peki şöyle yazarsam 3 çarpı logaritma 4 tabanında 4 şeklinde yazarsam ben bu ifadeyi, burası yine ne gelir? 1 gelir. 3 çarpı 1'den cevabımız 3'tür diyebiliriz ve buradan 3. soru için cevabımız B şıkkı gelir. Dördüncü sorumuzla devam edelim. Dördüncü soruda gördüğünüz üzere düşey asimptotumuz yine neye eşit? Düşey asimptot. Düşey asimptot 3'e eşitse x yerine 3 yazarsak şurayı ne yapıyor? Sıfırlıyor. X'in yerine 3 yazarsam 3a eksi 6 eşittir 0 ise a'mız buradan ne geldi? 2 geldi. O zaman ben logaritma ifadesini fx eşittir logaritma b eksi 2 tabanında 2x eksi 6 şeklinde ne yapabilirim? Düzenleyerek yazabilirim. 4 yazdığımızda ifade neye eşit oluyormuş? 1'e eşit oluyormuş. X'in yerine 4 yazacağım. Logaritma b eksi 2 tabanında x'in yerine 4'e 1. Şuraya yazalım. Birazcık burada işte analitik işin içerisine giriyor. Burası ne gelecek o zaman? 4 yazdığımızda 2. Ve buranın sonucu ne olacak? 1. B eksi 2'nin birinci kuvveti ne oldu? 2 olmuş oldu. Ne yapıyorduk? Tik yapıyorduk. Tik de tabanımız, burası da kuvvetimiz oluyordu. B de buradan ne gelmiş oldu? Bu durumda 4 gelmiş oldu. Logaritmamızı düzenlersek fx logaritma ne tabanında gelecek? 4 eksi 2, 2 tabanında ve burası 2x eksi 6 olacak. Ve benden a ile b bölü 2'nin toplamı istenilmiş. A ne? 2. B ne? 4. 4 bölü 2'den burası da 2 mi? Yani buradan f4 gelmiş oldu. Evet, kedimizle yine tekrardan baş başayız. Hadi oğlum. Dur. Çık kadrajdan. Buradan devam edelim. F4 dediği için x'in yerine 4 yazacağım. Logaritma 2 tabanında 4 çarpı 2 8. 8'den 6 çıkınca 2 geldi. Logaritma 2 tabanında 2 nedir? 1'dir. Aa, bunu zaten söylemiştik soruda. Şu an fark ettim. Ben farklı değer çıkar diye umuyordum. Şurası zaten 4'e 1'di. Burasının F4 olduğunu gördükten sonra direkt olarak şıkkımız C'dir diyebilirdik.
Beşinci sorumuzla devam edelim. Dik koordinat düzleminde fx a üzeri 1 eksi x artı b fonksiyonunun y eşittir x doğrusuna göre simetri olan fonksiyonu grafiği verilmiştir diyor. Şimdi burada yapmamız gerekenleri ilk önce bir konuşalım. Birincisi, y x doğrusuna göre simetrik ne demekti? Fonksiyonun tersi demekti. Ters. O zaman fonksiyonun tersi bize neyi veriyormuş? Grafiği veriyormuş. İlk önce şunu diyelim. Bir de f fonksiyonunun içerisine f'in tersi x'i koyarsam burası ne olur? Birim fonksiyon. Birim fonksiyon neydi? Girdiği gibi ne yapıyordu? Çıkıyordu ya da içi dışı 1 diyorduk. Bunları nereden diyoruz? Fonksiyonlardan. Devam edelim. F'in tersi x eşittir a üzeri 1 eksi f'in tersinde x artı b dedik mi? Şurası ne geldi? X geldi. X eşittir a üzeri 1 eksi f'in tersinde x artı b geldi. İlk önce şu b'yi de karşıya atalım. X eksi b a'nın 1 eksi f'in tersinde x olarak yazdım. F'in tersinde x'i yalnız bırakabilmek adına şu işlemi gerçekleştirebilir miyim? Yapmam gereken şey a'yı taban 1 eksi f'in tersinde x'i sağ tarafta yazayım ki neyi olsun? Kuvveti olsun. Yani şunu demek istiyorum. Logaritma a tabanında x eksi b ne eşitmiş? 1 eksi f'in tersinde x'e eşitmiş. Şimdi düşey asimptotumuz neydi? 6. Yani x'in yerine 6 yazınca ifade 0 mı olacak? O zaman b'si bu durumda nedir? 6. Yazalım ifadeyi. Logaritma a tabanında x eksi 6 eşittir 1 eksi f'in tersinde x şeklinde miydi? Şimdi 8 yazdığımızda da ifade ne olması gerekiyor? 0. O zaman fonksiyonun tersinde yazacağımız için x yerine ne yapıyorum? 8 yazıyorum. Logaritma a tabanında 8 eksi 6'dan 2 geldi. Buradan da 0 olabilmesi için buraya 0 dedim. 1 eksi 0'dan ne geldi? 1. A üzeri 1 ne gelmiş oldu buradan? 2. A'sı da 2 ise A2, B 6 ise çarpımları 12. Yani 5. sorumuz kaliteli, güzel bir soruydu. Neyi kullandırdı? Y eşittir x doğrusuna göre simetrik oluşunun f fonksiyonunun tersi olduğunu kullandırdı. Bu birincisiydi. İkincisi ise f içerisinde f'in tersinde x yazarsak eğer bu neyi gösteriyordu bize? Birim fonksiyon. Birim fonksiyon neydi? İçi dışı 1. İçi x olduğu için dışarıya ne olarak çıkması lazım? X olarak çıkması lazım. 6 ile ve son sorumuzda devam edelim. Videonun başında da size şunu söylemiştim.
Bu grafiklerle olan kısım 6 tane sorudan oluşmuş. Test 5. Test 6 da yine 6 tane sorudan oluşuyor ve bu günlük hayata uygulanmış halde verilmiş sorular. Onlara da dikkat ederek çözeceğiz. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde fx logaritma 2 tabanında x eksi 2 fonksiyon grafiği verilmiştir. Bak 3 yazınca ne oluyor? Hemen göstereyim. Logaritma 2 tabanında 1 eşittir 0. Gördüğünüz üzere 3'teyken ifade nereyi kesiyor? X ekseni. O zaman 3'e 0 diyebilir miyiz? 4 olduğunda ne oluyor peki? Logaritma 2 tabanında 4 yazdım buraya. 4 eksi 2'den 2 geldi. 2 tabanında 2 neye eşitti? 1'e. O zaman 4 yazdığımızda ifadenin sonucu ne olacakmış? 1. Geldik buraya. Şuraya 1 dedik mi? 1 dedik. 10 olduğunda peki ne oluyor? Logaritma 2 tabanında 10 eksi 2 nedir? 8. Peki 8'i ben logaritma 2 tabanında 2'nin kübü diye yazabiliyor muydum? Buradaki 3'ü de ne yapıyordum? Başa atabiliyordum. 3 çarpı logaritma 2 tabanında 2 geldi. Buraya da 1 dediğimiz için cevabımız 3 geliyordur. Şurası 3. Elim kaydığı için video şey oluyor. Buna göre gri renk ile boyalı bölgenin alanı. Gri bölgeye baktığımızda bu bize yamuk değil midir? Yamuğun alanı nasıl bulunuyordu? Üst tabanla alt taban toplamı bölü 2 ve bunu yükseklikle çarptığımızda alan bulunuyordu. Şimdi burayı yükseklik olarak kabul edelim. Yani şeklimizi şöyle yan yatıralım. 4, 10 eksi 4'ten buranın 6. Üst tabanı ne bulduk? Burayı 1 bulduk. Buraya ne bulduk? 3 bulmuştuk. Buraya da 3 dedim. O zaman 1 ile 3'ü toplayıp 2'ye bölüyorum. 6 yükseklikle çarpıyorum. Buradan da 4 çarpı 3'ten cevabımız 12. Yani 6. sorumuz için cevap B şıkkı gelmiş oluyor. Logaritma fonksiyonuyla alakalı kısmı tam olarak bu şekilde bitirdik. Gördüğünüz üzere ilk önce her zaman için kullanacağımız kısım burada gx'i 0 yapan değer bizim düşey asimptotumuzdur. Düşey asimptotta ne oluyordu? Hiçbir zaman değmiyordu o noktaya ama o noktada eksi sonsuza ya da artı sonsuza doğru ne yapabiliyordu? Gidebiliyordu gördüğünüz üzere. Bunları tekrar ederseniz, videoyu durdurup kendiniz çözerseniz soruları daha fazla pekişmiş olur. Bu sayede logaritmadan fonksiyonların grafiği ile ilgili kısmından soru kaçırmayacağınızı düşünüyorum. Çünkü çözdüğümüz sorular kaliteli sorulardı ve ÖSYM buna benzer şekilde bir soru sormuştu. O soruda 6. soruya çok benzer bir soruydu. Eğer ki karşımıza çıkarsa kitapta çözeceğim. Eğer ki çıkmazsa da ayrıyeten bunun içinde bir video yapmayı düşünüyorum. O yüzden de takipte kalın. Videolarımı beğenin ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.